Öncelikle yarın kongremiz, AK Parti kongresi var. Bunun hayırlara vesile olmasını, şehrimiz için ve milletimiz için hayırlı olmasını diliyorum. Şimdi bir kısım faaliyetlerimizden kısaca bahsetmek istiyorum. Mesela geçen ŞUSKİ Genel Müdürüm Sait Bey Güllüoğlu, başkanım dedi, müjde veriyorum dedi. Tarihimizde dedi, ŞUSKİ tarihinde ilk defa borçtan kurtulduk, artıya geçtik. Dün de aldığımız araçları sizler de gördünüz. Belediyemiz olarak kendi ihtiyacımız olan işleri kendimiz yapmaya devam ediyoruz. Ama dünden beri bir algı, fakat uzun süredir de sıkıntısını çektiğim bir konu bu. Bunun için de bir basın toplantısıyla sizlerle buluşmayı istedim. Efendim, kimin bireysel çıkarına dokunduysam, kimin rantına dokunduysam aileme, çocuklarıma, şahsıma iftira atmaya kalkıyor. Yazık ya. Konu nedir? Efendim, Açık Su Caddesi'nde yol açıyoruz. Yol üzerinde, yeşil alan üzerinde bir kıraathane var. İşte şurada encümen kararları var. Bu kıraathane hakkını verilerek kamulaştırıldı. Bitti. Başka ne var? Efendim, benim iki yakınımı işe alacaksın. Olur mu? Ben üç yüz tane konut kale arkasına yıktım. Turizm yolunu açıyorum. Yine Kızılay Meydanı'nın kısmını yıkıyorum. Bunların hakkı yok mu? Ki belediyeye ancak ihtiyaç nedeniyle işe alınır. Efendim, sen almazsan ben bunu yaparım. Çocuğuma iftira atılır. Şahsıma iftira atılır. Aileme iftira atılır. Yine bazen geliyorlar. Başkanım şunu size ver, bize ver. Neyi vereyim? Milletin malını size nasıl vereyim? Benim size vereceğim en ufak bir rant bir fakirin evine gitmemem demektir. Ona eksik bir koli göndermem demektir. Niye vereceğim? Ama ne yazık ki bakıyorsun ki kendisini halkçı olarak kabul eden, halktan yana kabul eden ulusal medyanın bazı mensupları bir telefondan imtina ederken öte taraftan bir bakıyorsun ki bir iftirayı mal bulmuş mağribi gibi sarılıyorlar. Yazık ya. Yazık ya. Siz halktan taraf mısınız yoksa ranttan taraf mısınız? Öte taraftan Ankara'da bir şahıs siyaset yaptığını sanıyor. Halkı tanımıyor, milleti tanımıyor, milletin çıkarlarını bilmiyor. Bir şey bulduğu zaman hemen alıyor, mal bulmuş mağribi gibi. Yazık ya.
Bakınız, Açıksu Caddesi açıldı, o kadar güzel olmadı mı? O yol nasıl tıkanıyordu? Bir defasında bir yetkiliye söyledim. Efendim bakın sizden dedim yola bir kısım yer alacağız dedim. Ya başkanım biz yer falan veremeyiz dedi. Askeriyeyiz dedi. Ama gidip gördükten sonra başkanım çok haklısınız ya. Akşam beşte gittim, altıda gittim, yol kapanıyor. İşte bu yolu açtık. Devam edeceğiz bu işleri. Halkımız için devam edeceğiz. Sizler için devam edeceğiz. Güzellikler yapmaya devam edeceğiz. Ve belediyemiz olarak doğru yapmaya devam edeceğiz. Efendim, biz iftira atarız, önünü keseriz. Geçen gün gelmiş biri. Efendim bunu istiyorum. Bu kadar, şunu istiyorum bu kadar. Ya kimin malını kime vereceğim dedim ya. Gitti arkasından oğluma iftira. Niye atıyorsun oğluma iftira? Her gün savcılıktan şimdi kağıt geliyor iftiralarla ilgili. Bakıyorum efendim iftira ve hakaretten mahkemeye çağrılıyor şahıs. Veriyorum. Hadi çıkın ispat edin o zaman. Değil mi? İftira atmıyorsanız gidin ispat edin. Gelin karşımda oturun. Ben bugün bir tweet attım. Bakın ne dedim. Şunu dedim. Şahsi çıkarlarına dokundum her bir müfteri. Şahsıma, oğluma ve yakınlarıma iftira atmaktan vazgeçsin. Bu müfteriler gelsinler ispata. Gelsinler yargıya. Gelsinler kitaba, gelsinler yemine. Aksi takdirlerinde bu iftiralarından vazgeçip sussunlar. Ya bu memleketin önünü kapamaktan vazgeçsinler ya. Vazgeçsinler ya. Efendim bana şunu ben başlangıçta söyledim. Sizle paylaşayım. Bana iftira atıldığı zaman dedim ki vallahi kimlere iftira atılmadı ki? Peygambere iftira atıldı. Kimlere iftira atılmadı ki? Ben bu millete, bu peygamberler şehrine hizmet etmeye devam edeceğim. Ama bunlar bir yoğunluk kazanıp da kalkıp da halktan taraf olduğunu iddia eden bir takım ulusal medya sahipleri de buna sarılınca artık bir basın açıklaması yapma kararı aldım. Sizlerle buluşma kararı aldım. Burada biraz sonra konuşmamı bitireceğim. Her konunun sorulmasına açım. Ben her bir basın toplantısında şunu söyledim. Bana her soruyu sorabilirsiniz. Her konuda açıklama yapabilirim. Ama şunu da bilsinler. İnsanlar vicdanlı olsunlar. Bilsinler ki benim çocuğumun da kalbi var. Bilsinler ki benim eşimin de kalbi var. Bilsin ki benim yakınlarımın da kalbi var. Hadi ben kendimi feda ettim. Niye benim yakınlarımdan ne istiyorsunuz siz ya? Ben kendimi feda ettim. Siz benim yakınlarımdan ne istiyorsunuz ya? Yazık ya.
Her bir iftiradan sonra onların ne hale geldiğini, kendilerini bile düşünmeden babama bir zarar verirler mi diye düşündüğümü biliyorlar mı? O çocuklarımın yemek yemediğini biliyorlar mı? Yazıklar olsun. Ben vicdana davet ediyorum. İnsafa davet ediyorum. Hakka davet ediyorum. Ve çocuklarım şunu söylüyor. Helal bir iş yaptıkları zaman dahi diyorlar baba, şu, şu ses, senin sesinin tonunu düşürebilir mi? Hayır. Hak olan, helal olan şeyi yapın diyorum. İki çocuğum avukat. Bir büro tutmuşlar. Bir oğlum da işletmede okuyor. Hasan Kalyoncu'da ihtisas yapıyor ve muhasebe e, imtihanlarına giriyor. Ne yapsınlar? Ben bunlara bir yerde iş mi sağladım? Hadi senin özel kaleminden gir mi dedim. Ne yapsınlar bu çocuklar? Oturmuşlar kendi hallerinde. Efendim sen çocuğun ne iş yapıyor? İşte benim iki tane çocuğum avukat. Bir tanesi de muhasebe imtihanlarına, maliye imtihan, mali müşavirlik imtihanlarına hazırlanıyor. Ne istiyorsunuz bunlardan? Ne istiyorsunuz Allah aşkına söylesinler ya. Efendim dik duracağız. Devam edeceğiz. Hizmetlerimizi devam ettireceğiz. Yılmayacağız da onu söyleyeyim. Pes etmeyeceğiz de. Yolumuza yürüyeceğiz. Neden? Efendim halk anketlerde hala Zeynel Başkan'ı en üstte tutuyor. En yüksek seviyede tutuyor. Biz bunu nasıl düşürürüz? Nasıl ayağını kaydırırız? Bunun yolu iftiradan geçmez. Bunu, bunun yolu halka daha fazla hizmetten geçer. Bunun yolu fakir fukaraya, ihtiyaç sahibine daha fazla el uzatmadan geçmek. Bunun yolu halkın gönlüne girmekten geçer. İftira atmaktan geçmez. İftira atanlar bunu bilsinler ki bu iftira bataklığında kendileri de kururlar. Biterler. Yazık ederler. Bakın bazen yakın komşu şehirleri örnek verirler. Efendim siz komşu şehirleri örnek verdiğiniz zaman bu haline de bakın ya. Fakat şunu da söyleyeyim. Şu pandemi döneminde birçok belediye başkanı beni ararken şunu söylüyor. Başkanım nasıl bu işleri yapıyorsun ya? Biz ancak rutin işlerimizi yapabiliyoruz. Sen yatırımlara devam ediyorsun, alımlara devam ediyorsun. Efendim ben bu milletin malını yedirmiyorum. Tasarruf sağlıyorum. Bunda da bereket görüyorum. Dua alıyorum. Benim ihtiyaç sahibinin evine gidiyorum. Ona ihtiyacı, onun ihtiyacını karşılıyorum. Onun duasını alıyorum. Almaya devam edeceğim. Kusura bakmayın. Onun önündeki ekmeği alıp da başka yere vermeyeceğim. Devam edeceğim buna.
Ha, hakkını buradan rantını alamayıp da bana iftira atanlar bunu bilsinler ki benim yolum doğru, devam edecek. Ben şimdi soruyorum. Her konuda soruya açığım. İsteyen arkadaşımız istediği soruyu sorabilir. İstediği konuş konuşmayı yapabilir. Ben bunları buradan cevaplarım. Hepinize saygılarımı sunuyorum. Teşekkürlerimi sunuyorum. Sorusu olan varsa alabilir.
Başkanım, Kadir Devir, Edessa T V.
Evet.
Ee, her vatandaşın evine bir koli götürmek bizim görevimiz dediniz. Bir ihtiyaç sahibi, evet.
İhtiyaç sahibi. Evet.
Birçok büyük şehirde halk ekmek fabrikaları vatandaşlara uygun fiyatlarla ekmek sunuyor. Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi vatandaşlarına halk ekmeği ulaştıracak mı, bu noktada neler söyleyeceksiniz?
Şimdi biz şunu yapıyoruz. Bakın fırınlarımız var. Pandemi nedeniyle esnafımızın işi kırık ama ihtiyaç sahiplerine biz e, Urfa e, aşevinden aşevine kendimiz bizzat ekmekleri veriyoruz. Oradan dağıtılıyor. Yani bedava dağıtıyoruz. Başka var mı?
Başkanım Erkan Göncü, Urfa Gazete. E, Başkanım, e, dünkü paylaşımlarda inceledik ve e, şey çıkıyordu paylaşımda. yüz yirmi trilyona dair hastane alımı çıkıyordu. Bunun gerçeklik payıyla ilgili açıklama yapar mısınız?
Efendim, bunun bu soru bile ayıp bir soru. Eğer bunun bir zerresi doğruysa, bir zerresi ben şuradan ispa, istifamı verir çıkarım. İftira atılanın aksini nasıl ispat edesin? Yok böyle bir şey. İftira atan gidip ispat etmesi lazım. Gitsin, ispat etsin. Şahıs hanımına bir diş kliniği açmış. Adını da C ve hanımın baş harflerini koymuş. Hanımın adı A, kendisinin C. Bu kadar. Bir diş kliniği açmış. Sordum. Ben de merak ettim ya. Ona sordum. Dedim ki ya sen bir şey mi açtın? Hastane mi açtın? Yok başkanım dedi ya. Ben dedi bir diş kliniği hanımımı açtım. Hanımım dişçi dedi. Adını da böyle koydum dedi. Ya bunu ikide bir, ikide bir, ikide bir yazıyorsunuz. Allah aşkına ya. Gelin bakalım. Kur'an'ı bir tarafa koyalım. Hiç diye, dersiniz ki ispat yok. Eğer bizim onunla ilişkin bir konuşma, bir kuruşluk bir hesap varsa ben de bir tarafa geçeyim. Hadi bakalım. Gelin. En ufak bir ispat, en ufak bir belge yok. Çocuğumun resmini basıyorlar, altına da o yazı yazıyorlar. Yazıklar olsun. Yazıklar olsun. Vicdan sahibi insanın yapmayacağı işler bunlar. Yazıklar olsun. İki tane fake hesap aç, başkanın aleyhine yaz. Olur mu ya? Olur mu ya? Neden yapıyorsun bunu? Hemen biz başkanı itibarsızlaştıralım. Oğlunu itibarsızlaştıralım. Niye? Niye itibarsızlaştırıyorsun? Hemen şu menfaatini alamamış benden. Alamayacak. Ne olacak?
Efendim, Necip Fazıl ne diyor? Mum diyor. Mum gibi eriyeceksiniz ki etrafınıza ışık saçacaksınız. Biz etrafımıza ışık saçacağız ama erimeyeceğiz. Büyümeye devam edeceğiz.
Teşekkür ederiz Sayın Başkanım.
Yani şunu söyleyeyim, gelsin özelde de isteyen kişi konuşsun. İsteyen kişi istediği ispata hazırım. Hiç bunda da rahat, onu söyleyeyim. Ama hep biz birlikte bu algıların karşısında duracağız. Efendim Zeynel Başkan milletin hakkını koruyor, halkın ha- hakkını koruyor. E Zeynel Başkan tek başına korusun. Efendim siz gazetecisiniz, araştırın ve bu yalan söylüyor deyin. Bu iftira atıyor deyin. Bunu deyin. Bunu demeniz lazım. Halkımızın bu şekilde yanımızda durması lazım ki biz işlerimizi yapalım. Halkımıza hizmete devam edelim. Benim kafamda hiçbir soru işareti yok. Ama kalkıp da iki tane ulusal gazetede bir dedikoduya isnaden yazı yazarsa olmaz. Biz onlardan büyüğüz. Bak onu söyleyeyim. Neden? O iki tane yalanı haber edenlerden biz büyüğüz. Biz doğru yoldayız. Biz haktayız. Biz böyle araştırmadan iftiraları hiçbir zaman kaleme almadık. Kimsenin hakkına tecavüz etmedik. Kimsenin hakkını ihlal etmedik. Bunlara hiçbir zaman tevessül etmedik. Ne yaptık? Halka hizmet ettik. O kadar. Ama onlar iftiralara sarılıyorlarsa bırakın. Ne halleri varsa görsünler.
Başkanım, bir diğer soru, sizinle aynı çatı altında olması, bu kişinin, iftira atan kişinin aynı parti çatısı altında olmasına ne diyeceksiniz?
Ne diyeyim? Hazreti Nuh Aleyhisselam da hanımıyla aynı çatı altındaydı. Biri boğuldu, biri gitti. Kurtuldu.
Başkanım, bu konuda vatandaşın geri dönüşü nasıl size?
Vallahi bakın şunu söyleyeyim. Vatandaşımıza gittiğim zaman başkanım size inanıyoruz diyor. Hiç rahat ol diyor. Açıklama bile yapma diyor. Vallahi biz size birçok kişi başkan diyor. Biz senin adına elimizi Kur'an'a basıyoruz vallahi diyor. Ben de diyorum basın. İsterseniz ben de sizin yanınızda bir kere basayım ki içiniz rahat etsin.
Biz inanıyoruz başkanım.
Sayın Başkanım, biz bizler Urfalı olarak, Beyazgül ailesini tanıyan birisi olarak, şahsınızı tanıyan birisi olarak sizlere inanıyoruz, güveniyoruz, yanınızdayız.
Evet.
Bunu böyle bilin. Ee, iki buçuk milyon, üç milyonluk bir nüfusu idare etmek, bir belediyeyi idare etmek, on üç tane ilçesiyle idare etmek kolay bir iş değil. Ee, sizlere bu tür e, şeyler, suçlamalar, çamur atmalar olacaktır. Bu kadar da şey etmenize gerek yok ya.
Kızmanıza gerek yok diyorsun. Evet. Şimdi neden bunu böyle açıklamak ihtiyacını şey ettim? Eğer bu önemsenmeseydi, iki tane ulusal gazetede alıp bunu manşet yapmamış olsaydı, evet geçsin gitsin dedik. Şimdiye kadar da öyle yaptık hocam.
Üstadım öyle yaptık hep. Ama şimdi bunu kalkıp da böyle manşete taşırlarsa artık diyoruz ki milletin de bir açıklamamızı duyma hakkı var. Çünkü vatandaştan geldi. Başkan bunlar çok üzerine geliyorlar. Bu bir açıklama yap artık. Gazetecilerimizi çağır dediler. Onlar güzel bir şeyler söylesinler.
Yani bizlerden bir Urfalı olarak e, gerçek neyse onun e, cevabını vermek mecburiyetinde.
Evet. Evet, o da var.
Başkanım Mehmet Er, Yeni Urfa Gazetesi'nden yarın yapılacak AK Parti İl Kongresi ile ilgili neler söyleyeceksiniz? Orada şahıslar.
Yani yarın bir bayrak değişimi var. Mehmet Özhaseki Bakanımız, e, Genel Başkan Yardımcımız akşamüstü burada olacaklar. Yine genel merkezimizden, teşkilatımızdan e, bir kısım yöneticiler burada olacaklar. E, biliyorsunuz yine bu interaktif olarak olacak. Cumhurbaşkanımız büyük ihtimalle interaktif katılım sağlayacak. E, bir takım eski milletvekillerimiz de buraya teşrif ettiler. Ben kongrenin güzel bir kongre olacağını umut ediyorum.
Teşekkür ederim Sayın Başkanım, sağ olun.
Evet, hepinize teşekkür ediyorum. Allah yar ve yardımcınız olsun. Var mı sorusu olan? Bir soru daha geliyor herhalde.
Hayır hayır ya- yayındayım ben, canlı yayındayım.
Evet.
Çıkışı yaparsanız başkanım teşekkür ederiz.
Buyurun.
Tamam başkanım.
Tamam.
Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Hava, havalandırma.